Sakarya, biz büyük şehir diyoruz ya, şehir diyoruz ya, bana göre Sakarya şehir olamadı. Büyük şehir hiç olamadı. Bir kasaba var. Büyük kasaba diyorum ben Sakarya'ya. Kasaba meydanımız Gümrük önü. Sabahleyin herkes kalkıyor oraya gidiyor. Akşam da oradan da alıyor. Ben Mesut Ulusoy, 40 senelik balıkçıyım. Burada ikamet ediyoruz. Vatandaşa hizmet etmeye çalışıyoruz.
Nasıl abi balık fiyatları şu anda?
Balık fiyatları şu an yani bu sene genelde pahalı. Vatandaş erişemiyor. İşte görüyorsunuz hamsin, düzgün hamsi 100 lira, çinekop 80 lira. Palamut sezon başında çok iyiydi yani. Vatandaşa hizmet etti. 25 lira tanesi, 4 tane 100 lira, 3 tane 100 lira. Dolapları doldurduk. Yani palamut biraz yüzümüzü güldürdü ama bundan sonrası biraz tehlike gibi gözüküyor. Çünkü hamsi yok. Hamsi çok ufak. Sırça parmağımız kadar. İrisi de gelmiyor, olmuyor. O 100 lira olan hamsi de Ege hamsi. O tavsiye etmiyorum zaten ben müşterilerime. Tezgahımıza da koymuyoruz yani.
Hamsi Karadeniz'de mi olur abi?
Hamsi, yok, hamsi her yerde olur da Karadeniz hamsi tabii ki yani o geçerli olacak olan o, revaçta olacak olan da o yani Karadeniz hamsi ama bu sene yok yani ufak geliyor.
Karadeniz hamsi.
O da vatandaş ona rağbet etmiyor. Yani bu sene hamsicilik biraz zor. Öyle gözüküyor.
Peki abi izleyenler için bir tavsiyen var mı? Bundan sonraki aylarda, günlerde fiyatlar nasıl değişir? Ne alsınlar?
Yani bundan sonra tam istavrit ve mezgit zamanı ama maalesef istavrit ve mezgit o da 80 lira 70 liradan aşağıya düşmüyor. Ama her şeyin pahalı olduğunu da düşünürsek, etin 180 lira 170 lira olduğunu düşünürsek yine de yani idare edeceğiz. Başımıza ne gelirse onu çekeceğiz. Yani bu pahalılıkta gene de balık doğal yiyecek olarak diğer mesela et, süt, yumurta, tavuk hepsinin yanında orijinal Allah-u Teala'dan bize direkt gelen bir besin kaynağı olduğu için balık tavsiye ederim yani. Sakarya'da şöyle bir problem var. Sakarya biz büyük şehir diyoruz ya, şehir diyoruz ya, bana göre Sakarya şehir olamadı. Büyük şehir hiç olamadı. Bir kasaba var. Büyük kasaba diyorum ben Sakarya'ya. Kasaba meydanımız Gümrük önü. Sabahleyin herkes kalkıyor oraya gidiyor. Akşam da oradan da alıyor. İnanır mısınız? Ara sıra dolmuş arkadaşlarıma yardım etmek için dolmuşa çıkıyorum. Donatım akşamüstü. Soğan pazarı. Efendime söyleyeyim Reis Sokağı'nın başı yani Orhan Camii'nin başı. Buralarda trafik üst geçit. Ben bir tane alt geçidimiz var. Onun üstü yani altı forma üstünü sorma. Üstü kaos. Yani bunu yöneticiler burada akşam şeylerine gelip buraları denetlemeleri lazım. Bakmaları lazım. Yani burada trafik nasıl işliyor, nasıl gidiyor? Bu vatandaş burada çile çekiyor. Mesela park sorunu için Adapazarı Belediyesi güzel bir otopark yaptı. Otoparkın yarısı boş. Ben diyorum ki yani ben şu aklımla söylüyorum size. Ben o otoparkın önünden Katlı Pazar'ın önüne bir üst geçit. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de olduğu gibi büyük bir üst geçit, yaya üst geçit yaparım. Vatandaş arabasını oraya bırakır, Katlı Pazar'ın önüne gelir, alışverişini yapar, üst geçitten gider. Geçerken de selfisini de çeker. Efendim satıcılar da şey yapar. Yani bir renk olur, bir şey olur. Ha, bunu dahi düşünemiyorlar. Yani bu Adapazarı'nın trafik sorununu çözmeleri lazım ve bunu araştırsın, yöneticiler araştırsın. Yani göndersinler. Garın önünde bir problem var. Yani mahkemelik orada insan vuruldu.
Durağa 30 metre ileri aldılar bütün minibüsleri. Ne oldu bilmiyorum, 3-4 ay sonra minibüsler geri geldi. O minibüsler oradan dönüş yapıyor. Trafiği tıkıyorlar. Çok büyük bir sorun. Yani vatandaş 30 metre yürüyüp ilerideki durağa gidemeyecek mi? Yani bunu bilen kişi, gözleri gören bir insan bunun siyasi bir şey olduğunu görür, bakar. Ya bu nasıl der, buraya giden minibüs orada bomboş durak dururken buraya gelip 4 tane minibüs duruyor. Bir de sol tarafta karşı durakta da bekleme yapıyorlar. Yani erken geliyorlar. Bunlar büyük sorun kardeşim. Ben Adapazarı Belediyesi'nin yani bu sorunlara bakmasını istiyorum. Yöneticiler biraz duyarlı olsunlar, biraz vatandaşa hizmet etmek için uğraşsınlar. Bu dediğim noktalarda trafik paramparça. Kişi koysunlar, akşamleyin gözlemlesinler, şey yapsınlar, bilir kişi. Yani her şehirde bir tane trafik mühendisi var. Ben merak ediyorum, acaba Adapazarı'nda trafik mühendisi var mı? Bakıyor mu, trafikle ilgileniyor mu veya Adapazarı'nın sorunlarına? Ben bundan müzdaripim. Yöneticilerimden inşallah anlayış bekleyip ve bunun için bir çözüm yapmalarını bekliyorum yani.
Kardeşimin dediği gibi.
Kardeş misiniz?
Yok ya, biz kardeş gibiyiz yani.
Ha. Ha, yakın arkadaş, anladım.
Evet tabii yani dostuz yani. Şimdi dostluk başkadır, kardeşlik başkadır. Biz dostuz. 35-40 senedir birbirimizi tanırız yani.
Evet.
Onun için her aradığında bulamıyorsun. Bulduğun zaman da pahalı oluyor, alamıyorsun. Biz emekli adam, ben 3500, 3600 lira para alıyorum. Onunla ben nasıl geçineyim? Kiramı vereceğim, onu mu yapacağım, bunu nasıl geçineceğim? Geçinme şansın var mı?
Abi bir haftalık mesela kaç para çıkıyor pazar?
Hiç belli olmuyor. Hiç. Bugün mesela şeylere gidiyorsun. 1 100 lira şuraya buraya gidiyorsun. Bugün aldığın 10 lira, yarın gidiyorsun 12 lira alıyorsun.
Evet.
Öbür gün gidiyorsun 15 lira alıyorsun. Yani keyfi zam yapıyorlar.
Evet.
Ben eskiden bize 1 lira, 1,5 lira, 2 lira gelirdi. Şimdi 10 lira 10 lira zam geliyor. Aradaki fark o. 10 lira 10 lira zam. Ya tabii hiçbir şey yok ya, pil ya, ben pil alıyorum bak pil.
Paranın bir değeri kalmadı değil mi?
4 tane pil alıyorum. Pil evvelden 1 lira 1,5 liraydı. Şimdi KDV'si 1,40.
Evet.
Nasıl alacağım bunu? Bir pilden bahsediyor, pil ya.
Normal pil ya.
Ya pilin neresi zamlı ya? Bakıyorsun bugün 12 lira, yarın gidiyorsun bakıyorsun 14 lira.
Aynen öyle.
Nereden zam geliyor? Reisin dediği gibi. Ne diyor? Keyfi zam yapıyorlar bunlar ya. Bunları sınırlandırmaları lazım. 1000 tane 101 açıyormuş. 1000 tane şey açıyormuş, BİM açıyormuş. Yok, o kadar yok. Böyle açmayacaksın, kafana göre açmayacaksın. Belli bir yerlerde belli standartlar içinde açacaksın ve halka hizmet edeceksin. Halkın hizmet etmediğin zaman zaten millet para alamıyor ki kardeşim ya. Elektriği var, suyu var, affedersin her şeyi var. Nasıl geçineceksin? Ne yiyeceksin? Millet hastanelerden çıkmıyor. Niye? Beslenemiyor ki adamlar. Beslenme şansları sıfır. Nasıl besleneceksin? Beslenirsen hastaneye gitmezsin. Beslenemezsen nereye gideceksin?
Aynen öyle.
Nereye gideceksin?
Mezara
Beslenemez, mecburen hastaneye gideceksin. Beslenemiyorsun ki. Alamıyorsun, yiyemiyorsun. Nasıl olacak bu iş? Adam 2 tane 3 tane çocuk okutuyor, kira veriyor, elektriği var, suyu var. Adam alıyor 5500 lira asgari ücret. Nasıl olacak bu iş? Ha, değil mi? Şimdi bir yerde bak biz, ben olayım, bu olsun, biz doğma büyüme Sakaryalıyız.
Haklısın abi.
Biz buranın çocuklarıyız.
Ya o da Avrupa'yı görmüş insan, ben de Avrupa'yı görmüş insanım. Ama kıyaslama yaptığım zaman her şey çok farklı oluyor. O da uzun zaman kaldı, ben de uzun zaman kaldım ama bu gitmez abi böyle. İnsanları iyileştirmeleri lazım, insanlar besin alması lazım, insanlar hastaneye gitmemesi lazım. Yani bunlar hep sorun, sıkıntı, problem. Sen de görüyorsun, sen de şey yapıyorsun yani. Biz de yaşıyoruz bu işin içinde. Ben de 65 yaşındayım, o benden daha büyük abim, yani abim sayılır. Yani onun, her zaman elini öperim ben onun. Olay bu.